Gökyüzünde dört kuşun düşer yere gölgesi. Her biri ayrı ayrı bu yolların efendisi. Racondur bildikleri, yoktur bunun gerisi. Harbi delikanlıdır Şahin ve Çetesi. Abilerin abisi Şahin işte geliyor oradan. Yaşı da büyük, kalbi de. Bence sen çekil yolundan. Kavgadan pek hoşnut olmaz, sözleridir neşteri. Hayatta bir arabası var, bir de kan kardeşleri. Kartala bak kartala, düzgün yolda yalpalar. Etrafında çok dolaşma, yakalarsa hırpalar. Yaklaşma toz olur, sataşma pişman olursun. Psikopatlık özündedir, sağlığından olursun. Serçe narin bir canlıdır, hepsinden de heyecanlıdır. Saf ve temiz görünür ama o da aslen sincanlıdır. Rambo serçe kodumu devirir ama özür de dileyebilir. Kalbinde boş yer yoksa kızım serçe ayakta da gidebilir. İşte Doğan çapkın Doğan, yazmadığı kız var mı ki? Yanar döner bir çocuktur, hem tilkidir hem tiki. Sakın ola kıskanmayasın, Allah'ından bulursun. Doğan için ağlama kızım, gözlerinden olursun. Araç budur, aşk budur, başka kimse binemez. LPG'dir ilacı ama kapalı garaj dinlemez. Ne Merso ne de Ferro, hepsi olur derbeder. Çekemeyene anten gerek, Şahin alayına gider. Lan! Sataşma baba yorgun.
Reis, bir haftadır şanzımandan sesler geliyor. Balatalar da aşınmış. Frenler desen tutmuyor. Vallahi emektar isyanlarda be reis.
Olacak tabii oğlum, babam yaşında araba.
Sileceklerden de acayip sesler geliyor ha. Sanki küfür ediyor gibi öyle algılıyorum ben ya.
Ya birader silmiyor ki zaten. Değiştirmek lazım.
Abi bak bir fikrim var. Şimdi abicim dinleyin bak. Biz bu arabayı alalım. Böyle birinin arabasına arkadan tıklattıralım. Ondan sonra inip yaygara kopartalım. Ondan sonra bütün masrafları bu adama yıkalım. Nasıl?
Ulan aslında mantıklı gibi ha.
Vallahi serçe haklı Şahin Reis. Yani bu arabayı yenilemek istiyorsak bizim yağlı bir kerize ihtiyacımız var.
Bence de iyi taktik bu ha. Şş. Arabayı verecek param var bizde be zaten.
Vallahi be abicim sana yemin ediyorum şu an cebimde yarım ekmek döner alacak para yok.
Yok abi. Yok gırtlakta ya.
O zaman oğlum bir araba bulup hafiften tokuşturalım lan.
Hop. Ne oluyor ya?
Oğlum biri bizi arkadan çarptı lan. Oğlum var ya, iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş lan.
Bizim çarpmamıza da gerek kalmadı ha. Geldi kendi vurdu adam.
Oğlum var ya, bundan iyisi Şam'da kayısı arabasının bir de gelip bize vurması.
<laughs> Aynen aynen.
Oğlum hadi inin bak, numara yapıyoruz ha, tamam mı? Büyük yaygara kopartın. Hadi inin.
Hadi inelim artık beyler.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Be?
Arabanın motoru düştü be.
Ulan ne şanzıman kaldı ne fren be.
Silecekleri bile parçaladın be.
Ulan arabada çelik jant vardı. Sen çarpınca arabanın jantı normale döndü. Jant alacaksın lan.
Hemşerim ödeyeceksin bütün hesapları ha.
Ay çok korktum. Şok oldum, şok.
Abiler bize çarpan kızmış.
Frene basacaktım, yanlışlıkla gaza bastım. Ne olacak şimdi?
Vallahi aynı soru bende de var. Ne olacak şimdi?
Ucuz atlattık bayan. Hepimiz ölebilirdik.
Vallahi Allah korudu. Kimsede bir sıkıntı yok şükür.
Ay çok fena. Sizin gibi delikanlılara zarar verseydim kendimi asla affetmezdim.
Aman canım, kaza işte, ne olacak? Herkes yapabilir değil mi reis?
Öyle demeyin ama. Bir şey olmasa da tamponlar fena çizildi.
Aa, dert ettiğiniz şeye bakın bayan, yani bu kadar çizik kadı kızının arabasının tamponunda da olur canım. Siz üzmeyin tatlı canınızı.
Ufak bir rötuşla halledilir.
Ay öyle demeyin ama. Benim arabanın rötuşu çok pahalı. Dünya para tutar. Ne yapacağım şimdi ben?
Çok para mı tutar, ne yapsak ki ya?
Çok. Daha önceki rötuştan az kalsın kötü yola düşüyordum.
Ne? Zalim kader. Zalim kader.
Vay.
Hayır. Buna izin veremem. Ben size şöyle takdim edeyim. Alın lütfen, lütfen.
Buyurun benden de alın.
Takdim edeyim size.
Buyurun bende de biraz var. Akmasa bile damlar hesabı.
Bende de bu kadar var. Al.
Bu da totalle işe yarar sanırım.
Ay ben bunu kabul edemem. Hem ben çarptım size.
Hayır. Olmaz öyle şey. Bugün ben sana, yarın sen bana.
Madem öyle.
Şöyle vereyim.
Ah yarasın.
İşinizi görür umarım.
Olduğu kadarıyla artık. Hadi ben kaçtım, bye.
Kaçma, Allah'ın izniyle git.
Haydi inşallah. Gel ablacığım gel. Gel geri. Gel geri ben de.
El freni indirin ha.
El frenini indir ha.
Evet.
Ablacığım görüşürüz.
Şöyle. Güzel, gayet güzel.
Dön abla. Dön şöyle. Dön şöyle ablacığım.
Çok güzel.
Gör abi.
Şöyle gelin, şöyle gelin, şöyle gelin.
Yol aç, yol aç, yol aç oğlum. Ablacığım görüşürüz.
Şöyle toplayalım.
Sağlıcakla.
Dikkat edin, hop.
Allah'a emanet. Su mu yok muydu dökeydik ya.
Oh. Ah.
Oğlum çok güzel kızdı ya.
Öyle deme abicim. Artık yengeniz olur.
Nasıl lan?
Oğlum kıza verdiğim para benim uğurlu paramdı lan. Üzerinde telefon numaram yazıyordu. Kesin arar.
Peki bunu kıza söyledin mi?
Yo.
Aferin. Ya beyler biz ne yapıyorduk ya?
Şunu yapıyorduk abi. Bir tane araba bulup arkadan tıklattırıp ondan sonra masrafları o kerize yüklüyorduk. Oğlum. Bir dakika ya. Bu laf bana çok tanıdık geldi.
Lan bana da tanıdık geldi ha.
Abi bu kız yoksa...
Tamam beyler. Bu konuyu burada kapatıyoruz. Unutuyoruz ve bir daha açmıyoruz, tamam mı?
Tamam reis. Ah, telefonum çalıyor. Alo, biz buradayız. Alo. Efendim, sen kimsin lan? Market mi? Ne diyorsun kardeşim sen ya? Ya tamam oğlum, ben bir not yazdım da o paraya. O senin için değildi ki. Ne? Ara beni boya beni mi? Hii. Oğlum var ya, maydanozlar deste deste. Görüşeceğiz lan kümeste. Köprü altı boy boy. Doğan kovboy. Ver lan adresini, geliyoruz lan geliyoruz. Ver adresi ver. Abiler atlayın. Atlayın. Şerefsizim geri. Atlayın. Sen de lan. Artist. Ne diyorsun lan sen?
<clears throat> Doğan neredesin? Gelsene ya.
Tamam be, geldik be oğlum. Of. Hazır mısın?
Hazırım.
Nerede kalmıştık? Evet. Serçe, atım nerede?
Aa, ben nereden bileyim senin atını ya? Belki otlamaya gitmiştir. <laughs>
Tabii tabii. Ah, fil de yok.
Fil yok. Fil yok. Fil benim. Fil benim. Hani şişko, fil. Nasıl? İronik espri. Komik değil mi?
Bana bak serçe, lafı değiştirme oğlum. Bir tuvalete gittim geldim, bütün taşlarımı yürütmüşsün. Nereden al taşlarım? Ver taşlarımı hadi.
Ben nereden bileyim senin taşlarını ya? Kuru iftira. Allah korusun.
Bak serçe, bak kardeşim. Okeyde taş çalıyorsun, bir şey demiyoruz. Tavlada da taş çalıyorsun, ona da bir şey demiyoruz. Bari satrançta taş çalma lan entel kro, ver taşlarımı.
Ne diyorsun ya? Teessüf ederim lan seni. Bak Doğan beni rencide ediyorsun ha.
Lan senin rencideni sevsinler lan, ver şu taş. Ana, o ne?
Şey, ha.
Vay. Bu ne oğlum?
Aa, o ne? Şey, o buraya kaçmış.
Ya oraya kaçmış. Peki ya bu?
Ha, o da buraya kaçmış. Kerata fil seni.
Lan senle oyun moyun oynanmaz lan.
Ya arkadaşım Doğan, iki tane hayvan için kalbimi kırıyorsun ha.
Serçe yürü git kalk şu masadan.
Aa, kapı çalıyor. Neyse ben kapıya bakayım o zaman, değil mi?
Çüş! Çüş! Oha! Oha! Piyonlarımı da altına almış. Lan!
Aa, o piyonlara kuluçkaya yattım ki vezire dönsün diye.
Hala konuşuyor ya lan. Yürü git.
Neyse ben kapıya bakayım.
Bir oyun oynatmıyor insan gibi ya.
Aa, Çepire teyze.
Merhaba Serçe.
Aa, kuş.
Evet, benim kuşum.
Ötüyor mu?
Ötüyor ötüyor.
Hadi ötsün.
Biraz şaşırdı galiba, sonra öter.
Lan kuş! Kuş! Ötsene! Öt lan! Öt! Öt! Kuş! Hız! Aa Çepire teyze bu kuş bozuk valla. Bunu sen en iyisi git değiştir.
Aa Serçeciğim, bu benim hayatımın bir parçası. Tam 7 yıldır bakıyorum ben bu kuşa. E'si 3 günde memlekete gitmem lazım da. Acaba sen bakar mısın?
Ha. Olur bakarım. Adı ne bunun?
Adı Boncuk.
Boncuk. Aa, çok yaratıcı bir isimmiş. Gerizekalı çekirdek beyinli kuşun psikolojisini bozmuş.
Tamam o zaman sen bakarsın Boncuğa. Al bu da yemleri. Sana güvenebilirim değil mi Serçeciğim?
Aa, olur mu Çepire teyze, aşk olsun tabii ki.
Hani en son çiçeğimi size bırakmıştım da.
Git lan. Doğan, bak bize arkadaş gelmiş.
O ne lan? Aa kuş ötüyor mu?
Yok ötmüyor, bozuk.
Hadi ya. Oy oy.
Lan Doğan manyak mısın lan sen öyle? Yakışıyor mu oğlum sana böyle iyi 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 diye?
Oğlum seviyorum lan kuşa, oyun yapıyoruz oğlum. Şimdi ötecek.
Oğlum oyun yapma. Oyun yaparsan tepemize çıkar şımarır.
Aa.
Korkutacaksın ki kimin patron olduğunu anlasın.
Ha, desene.
Bak şimdi böyle. <clears throat> Lan! Koş! Bana bak! Bana bak lan! Şş, adamın asabını bozma. Lan! Koş! Hız! Hız! Şşt! Bana bak oğlum. Otur oturduğun yerde yok seni kızartırım ha. Çıtır çıtır kızartırım. Oğlum rahat dur lan. Hız!
Ulan, ulan ne oluyor lan? Sabahtan beri adama bağırıyoruz. İçinde canavar varmış, haberimiz yok.
Merhaba Doğan.
Vay Çepile teyze, sen döndün mü ya?
Yok dönmedim, hala yoldayım.
Vay bana espri ha? Sen şimdi görürsün.
Boncuk nerede?
Boncuk. Boncuk şey oldu ya, boncuk.
Ne oldu Boncuk? Aa, Boncuk kafesi. Boncuk yok. Boncuk nerede? Söyle bana, Boncuk nerede?
Vallahi Çepile teyze, biz bir gün çok açtık, boncuğu pilav üstü yaptık.
Ne?
Ne oluyor ya? Ne bu bağırış çağırış?
Boncuk.
Aa Çepire teyze hoş geldin. Nasıl geçti yolculuk?
Boncuk.
Aa bak sen yol yorgunusundur. Al bir kaşık.
Hayır, hayır, Boncuk, hayır.
Ne oluyor ya? Niye bayıldı ki bu kadın şimdi?
Oğlum ben ufak bir şaka yaptım ondan lan. Birader neyse ben gideyim bu kadının kuşunu bulayım, kafesine koyayım, geri verelim. Yazık lan, şakanın altında kaldı lan kadın. Şşş.
Ne şakası lan? Neyse ben de Çepire teyzeyi ayıltayım. Çepire teyze. Çepire teyze. Çepire teyze. Çepire teyze. Kalk lan manyak!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Çepire teyze bak kan şekerin düşmüştür. Al bir kaşık.
Hayır, Boncuk, hayır.
Allah Allah yine bayıldı bu kadın ya. Ulan senle mi uğraşacağım lan? Menopoz Çepire. Yürü git lan! Kalk git! Yürü git lan! Kalk git! Kalk! Yürü git! Manyak mıdır nedir ya? Ben onu orada bırakayım da akşam kapıcı alsın. Boncuk! Boncuk! Kuş kuş kuş. Boncuk! Gel bak tavuk yaptım. De senin sülalenden değil. Boncuk! Kış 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 kış.
Hay Allah'ım ya. Of. Reis biz bugün de iş bulamazsak akşam açlıktan birbirimizi yeriz artık, değil mi?
Oğlum sen de ikide bir moralimize taş koyma lan. Bakıyoruz işte.
Gel kardeşim. Gel, gel serçecim gel. Gel kardeşim.
<laughs> Ne oldu lan serçeye?
Dur. Açıklıyorum abi. Hani normalde insan vücudunun 4'te 3'ü sudur ya. Bizim serçede bu 4'te 4 abi. Oo.
Depo full diyorsun yani.
Aynen babuş. Tok tutuyor diye bütün gün musluktan ağzına dayadı su içti böyle. Bütün biyolojik döngüsü bozuldu bu bidonun.
Ulan şimdi patlamasın bu ha. Ne yapacağız?
Vallahi abi patlamasın yani de eğer bir patlarsa yemin ediyorum İstanbul'un yeni barajı bu mahallede kurulur ha. Yani ben de ne yapacağız bilmiyorum.
Vallahi reis, bence biz bunu terletelim hayvan gibi böyle. Bütün suyu atsın vücudundan.
Oğlum onu beklersek çatlar lan bu. Bence biz buna ilk yardım yapalım.
İlk yardım mı?
Biz ne anlarız reis ilk yardımdan ya?
Oğlum ne farkı var lan gölde boğulmaktan? Tek farkı bu tek başına içmiş gölü. Bence ilk yardım yapalım biz buna.
Ya reis, şimdi biz buna ilk yardım yapacağız diye hayat öpücüğü mü vereceğiz yani? Sonra delikanlıyı bozmasın bak.
Vallahi reis bana milyar verecekler, ben yine de bunu ağzından öpmem.
Oğlum saçmalamayın lan, basın midesine çıksın içtiği su.
Ha öyle diyorsun.
Tabii.
Tamam o zaman ben girişiyorum ya. Doğan. Hadi bir. Şimdi. Şimdi. Serçe şimdi. Çıkar. Oh. Hadi. Oo, güzel güzel güzel. Ha.
Lan. Oğlum çevirin lan şunu, bahçe hortumu gibi suladı her yeri be.
Ha. Ya reis kuyu gibi yemin ediyorum. Baksana tulumbaya bastıkça su fırlatıyor ha. Bak bak. Bak.
Ulan herifin ağzından çıkan suya bak lan.
Bak. Hop.
Biraz daha çıksa evi su basacak yemin ediyorum.
<laughs> Kurtulduk kardeşim. Çıktı. Çıktı yemin ediyorum çıktı. İyisin. Geçti kardeşim. Geçti. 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 Geçti kardeşim. Geçti.
Anam. Ay.
Oğlum minik, korkuttun bizi.
Abicim ben açlıktan ne yaptığımı biliyor muyum ya?
Dayan oğlum minik, dayan. Aha lan, aklıma bir fikir geldi. Beleş yemek yemenin yolunu buldum.
Vallahi mı? Sahi mi reis?
Vallahi mı?
Oğlum, şimdi bu pizzacılar pizza 20 dakika geç getirince pizza beleşe geliyor ya lan.
<laughs> Şahin abi ya. Biz o yöntemi daha önceden denemedik mi abi? Hani sen evin adresini yanlış vermiştin. Hani o pizzalar bizim eve hiç gelmemişti.
Tamam, bunu unutalım. Orada bir strateji hatası yapmıştım. Şimdiki planım başka.
Nedir şimdiki stratejin?
Motorlu pizzacının pizzayı getirmesini engelleyeceğiz.
Ha. Aa güzel. Güzel.
Toplanın lan!
Şahin Çetesi.
Şahin Çetesi hurra!
O zaman abicim ben arıyorum bu sefer.
Ara.
Hadi bakalım. Hop. <laughs> Çalıyor. Alo pizzacı mı? Merhaba bayan. Biz size birkaç tane sipariş verecektik de. 6 paket tavuk kanadı.
Tavuk kanadı 7 oldu. 8 adet büyük boy pizza.
9 olsun. 9. 9.
Pizzalar 9 oldu. 22 adet soğan halkası. Evet, bir de bunun soğan halkası 23 oldu.
23 de.
24 olsun.
24 oldu.
25 olsun.
Soğan halkası 25.
26 be.
Soğan halkası 26 oldu.
27.
Soğan halkası 27 oldu. Sattık. Güzel. Bir de böyle 5 kilo iyi kızarmış patates istiyoruz.
Bir de ketçap.
Bir de ketçap istiyoruz.
2 ketçap.
Ketçap 2 oldu.
Mayonez de olsun, mayonez.
Yanına mayonez de koyun artık. Bir de mayonez olsun.
Ha Doğan, pizzaya sucuğu bol koysunlar. Nasılsa beleş değil mi?
Aynen. Evet.
Evet hanımefendi. Bütün pizzalara sucukları bol koyun, tamam mı? Şimdi size adresi veriyorum. Ortaköy, Karakaş Sokak, tak 16 apartman, kat 3, daire 15. <laughs> Evet, adresi iyi yazın. Bir de şeyi soracağız size. Bu 20 dakika gecikince pizzalar beleş değil mi? Güzel güzel. Tamam o zaman biz size teşekkür ediyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Tamam.
Hadi beyler, 20 dakikamız var. Planı yapalım. Evet beyler, operasyona hazır mısınız?
Hazırız reis.
Operasyonumuzun adı Karışık Pizza.
Eyvallah reis.
Eyvallah reis.
Gazanız mübarek olsun. Herkes görev yerlerine.
Evet, bu da tamam. Ulan pizzacı, bütün engelleri aşmış olsan da şu zile bastığında kızarmış tavuk olacaksın. Ondan sonra zaten yerden kalkman bir saat. Gelsin beleş pizzalar. Lan hazır mısınız oğlum?
Kartal kardeşim.
Aa, Justin Bieber.
Kunduz apartmanı burası mı?
Evet burası, zillerde orası.
Kapı açıkmış zaten, ben yukarı çıkıyorum.
Ya arkadaşım ya, o kadar çalıştık abicim. İnsan bir kere zile basar lan medeniyetsiz ayı. O kadar hazırlık yaptık ya, insanın bir kere parmağı şöyle gitmez. Kartal! Kartal yardım et!
Koçlarım benim, hallettiniz mi pizzacıyı?
Merhabalar efendim. 20 dakika içerisinde siparişleriniz geldi. Umarım fazla bekletmedim sizi. Borcunuz 150 lira.
Kaç 50 lira?
150 lira efendim. Nakit kredi kartı nasıl ödemeyi düşünürdünüz?
Biz kıyafetle ödemeyi düşünüyoruz.
Kıyafet mi?
Abiler bakın bakın serçeye. Hala elektrik çarpıyor ya. Birader senin boynun nasıl oldu?
Yutkununca biraz acıyor ama hiç önemli değil kardeşim.
Gülmeyin lan dereotları, bir altı beceremediniz be.
Ama abi bak, en azından yenebilecek bir sürü pizzamız oldu.
Tadını çıkar oğlum, daha çok var.
Ya reis var ya, senin şu pizzacı numaralarına hastayız ha. Senin yüzünden düşmediğimiz halt kalmadı ya. Şu halimize bak.
Oy.
Abat.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Hoppa.
Yandan yandan.
Hey. Haydi. Allah Allah, geliyor geliyor.
Delikanlı spor yapar, efendi gibi kas yapar. Şahin ve çetesi, Şahin ve çetesi. Hoplayıver serçem sen, zıplayıver serçem sen. Atletik vücut lazım, kızlar diyor istersen. Hoplayıver serçem sen, zıplayıver serçem sen. Atletik vücut lazım, kızlar diyor istersen. Bir gram yağ yok hepsi kas, balyozla vursan yıkılmaz. Şahin ve çetesi, delikanlı ötesi. Delikanlı spor yapar, efendi gibi kas yapar. Şahin ve çetesi, Şahin ve çetesi. İşte Şahin çetesi, kondisyon abidesi. Şu adelelere bak, delikanlı ötesi. Zıplayıver serçem sen, zıplayıver serçem sen. Atletik vücut lazım, kızlar diyor istersen.